Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Caner. Amerika'nın New York eyaletinde yaşıyorum ve sizlere buradan videolar çekiyorum. Bildiğiniz gibi. Bugün Cuma. Yeni videolar çekmek istiyorum bu kanala. Arkadaşlar, herhangi bir fikriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Bu aralar çok Amazon falan yapamadığım için hani öyle şeyler geliyor. Niye sokak videoları çekmiyorsun diye. Muhteşem şu an sokaklar, ağaçlar falan yaprak döktü. Harika bir sonbahar manzarası var ama pek fazla Amazon Flex yapamıyorum. Yani yeni bir işe başladım. Yani bir süre önce başladım aslında. Ondan dolayı arabayla pek gezmiyorum artık. Videolar koymaya çalışıyorum. Yeni aklınıza gelen bir şey varsa arkadaşlar söyleyin. Yorumlara yazın. Şimdi birkaç tane seri olarak bu araba kısa videolar gelecek. CarMax'a gittim. Oradaki araba fiyatlarıyla alakalı videolar çektim arkadaşlar. Onları da eğer izlerseniz lütfen beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bu videoda bugün Cuma, birkaç gün içerisinde yayınlanır. Kasım'a doğru tahminim. Amerika'dayız arkadaşlar. Long Island'da yaşıyorum ben. Yaklaşık 4 sene oldu buraya geleli. Green Card'lıyım. Burada bir düzen kurduk artık. Yani burada yaşamaya başlayınca, düzeni kurduktan sonra hani diyorlar ya, ya Türkiye gibisi yok falan filan. Keşke Türkiye'de yaşasam. Öyle olmuyor arkadaşlar. Düzeni kurduktan sonra Türkiye'yi özlüyorsunuz. Özlenmeye özleniyor ama yaşama olarak düşünülmüyor orada. Yani buradaki rahatlığa, buradaki düzene alıştıktan sonra, buradaki hayat ucuzluğuna alıştıktan sonra gerçekten Türkiye'ye dönmek çok zor. Çok özlüyorum Türkiye'yi. Yani inşallah gelmek istiyorum yakın bir süre içerisinde. Yani Türkiye'de şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Sade benim için mi böyle bilmiyorum ama yani doların yüksek olduğunu bildiğim için Türkiye'de, yani benim burada kazandığım para biriminin, Türkiye'ye gelip har vurup harman savurmak istiyor insan. <laughs> Yani Türkiye'nin gidemediğin yerlerini zamanında para yokken, paranız azken, yani mesela atıyorum ben Çeşme'ye falan gidemedim zamanında. Çok param yoktu, fazla şey olur falan diye, masraf olur diye. Ama şu an Türkiye'ye gidip bir Ege turu yapmak istiyorum. Görüyorum buradan giden arkadaşlar oluyor. Geziyorlar. Güzel restoranlarda yemek yiyorlar falan. Yani arkadaşlar ben mesela 2 sene evvel İstanbul'a gelmiştim. Yani Türkiye'ye gelmiştim. İstanbul'da da gittim arkadaşlar. Lacivert diye bir restoranda balık yedim mesela. Boğaz Köprüsü'nün altında. Normalde ben Türkiye'de yaşıyor olsam oraya gitmeyi düşünmezdim bile yani. Giderdim normal bir balıkçıda yerdim. Ama gittim. 2 kişi gittik. Bir arkadaşımla gittik. O zaman dolar 8 liraydı. İşte bir şeyler içtik. Ondan sonra balık yedik falan. Sohbet, muhabbet. İnanın 100 dolar bile tutmadı. 600 lira falan tuttu galiba. Ne yapıyor? 80 dolar falan yapıyor. Yani ben 80 dolara zaten burada iki kişi burada yemek yemeye gitsem, yine aynı şekilde içki içsem, yemek yesem, güzel de bir şey söylesem, hani makarna falan değil, güzel bir dinner söylesem, bahşişle beraber falan zaten o tutar. Ama orada gidip Boğaz'da yemek yedim. Yani İstanbul'da. Ya fark bu arkadaşlar. Türkiye'de hayal ettiğiniz, burada Türkiye'de hayal ettiğiniz şeyleri burada kazandığınız parayla yapabiliyorsunuz. Neyse, ben arkadaşlar dediğim gibi çok fazla video çekemiyorum bu aralar. Yeni bir işe girdim. Bu işle alakalı da belki video çekerim yakında. Ama burası da sanayi, kamyonlar falan çıkıyor sürekli. Sağdan soldan duruyorlar, atlıyorlar. Çimento fabrikası mı var, taş fabrikası mı, bir şey var burada.
Dediğim gibi hayat devam ediyor. Her zaman yani diğer YouTuber videolarında da görüyorsunuzdur. Yani burada sürekli DoorDash, Uber falan yaparak hayatınızı geçindirebilirsiniz. Geçindiremezsiniz değil. Ama yoruluyor insan bir müddet sonra arkadaşlar. Yani ben de uzun bir süre yaptım. İnsan yoruluyor. Her gün yani tanıdığınız taksi şoförleri falan varsa Türkiye'de yani her gün araba kullanıyorsunuz. 8 saat, 10 saat. Trafik kazası riski var. Yoruluyorsunuz. Akşam burada yani akşam araba kullanmak, yollar boş oluyor. Güzel ama şöyle bir şey var. Yani herkes farlarını uzunlarını açıyor. Herkes demeyeyim de çoğunluk. Sis farlarını açıyorlar. Burada yasak değil. Gözleriniz şey oluyor yani. Kamaşıyor. Kaza riski artıyor. Her zaman Uber olmuyor. Ha yine bu Uber sizin bir yere gitmiyor. Telefonunuzda her zaman var. İstediğiniz zaman borç almak istiyorsanız 2 saat çalışıyorsunuz. Sana hemen para veriyor. Arkadaşlar 2 saat çalışırsın, 40 dolar koyarsın cebine. Haftada 5 gün çalışsan akşam iş çıkışı 200 dolar yapar. 200 dolar da senin ne bileyim telefon faturanı öder, benzinini öder, falanını öder, filanını öder. Yani bu 200 doları kazanırken senin yakacağın benzin en fazla 20 dolar olur. Öyle söyleyeyim yani. Arkadaşlar. Durum böyle. New York'ta, Long Island'da bir kışa daha giriyoruz. Kasım ayına gireceğiz. Kasım ayından sonra havalar birden düşecek. Yani şu an bile akşamları 6-7 derecelere düşmeye başladı. Şu an dışarısı güneş ama 10, 12, 10 derecelik bir sıcaklık var. Araba 10 derece gösteriyor. Yani biz bu 10 dereceyi yaylaya çıktığımız zaman görürdük. Havalar soğuyacak. Ve New York'un en sevmediğim yanı gün yüzüne çıkacak arkadaşlar. Kış. Bakalım inşallah çok fazla kar yağmaz. Yani ben birkaç senedir buradayım. Acayip kar görmedim. Yani yağıyor. Güzel bir yağıyor. Yolları kapatıyor falan, hemen açıyorlar. Bakın şu araba olmasaydı buranın fotoğrafını çekerdim. Yani burada güzel bir görüntü var. Önümüze de transit denk geldi yani. <laughs> Türkiye'de olan arabalardan. Ya ben dün bir müşteriye gittim mesela. Orada çok güzel sokaklardan geçtim. Keşke açsaydım orada size çekerdim, o videoya eklerdim onu. <clears throat> Bakın ağaç yaprakları. Ya güzel her yer ağaç da abi her yer yaprak oluyor ya. Bunu millet deliriyor nasıl temizleyeceğim diye. Hakikaten öyle bir sorun oluyor. Temizleme konusunda ev sahipleri sıkıntı yaşıyorlar. Arkadaşlar durum. Ha, kamerayı açtığımız zaman şey oluyor. Navigasyon donuyor enteresan bir şekilde. Bu videomuzda böyle sohbet muhabbet oldu. Yani yeni çekecek bir şey bulamadım arkadaşlar. Ne bileyim, burada bana diyorlar ki her çektiğin şey aslında bir içerik oluyor. Ama ben açıkçası özelde bir şey çekesim yok. Şu an aklıma gelen. Yani market çeksen market fiyatları aynı, değişmiyor ki, neyin çekeyim? Yani Marshall'a gittim geçenlerde, çektim. Hemen hemen aynı fiyatlar. Hani bazen yeni ürünler geliyor. Şimdi kışlık montlar gelmiş falan. Değişik başka bir içerik önüme çıksa çekeceğim. İşte şimdi yeni bir işe girdik. İşle alakalı belki çekerim, bilmiyorum. Emin değilim o konuda. Ya bir trafik cezası yedim. Bu trafik cezasıyla alakalı bir video çekmeyi düşünüyorum. Onu da bir netleştireyim nasıl olacak diye. Tam birkaç aşaması var şu an burada. Çünkü burada trafik cezası yediğiniz zaman, polis durdurduğu zaman, ya polis durdurmasa da size trafik cezası geliyor. Orada suçunu kabul ediyor musun? Kabul ediyorsan öde, kabul etmiyorsan mahkemeye çık diye seçenek var. İşte ödesem mi mahkemeye mi gitsem gibisinden bir ikilemde kaldım. Onu soruşturuyorum şu an. Daha önce yapmadığım bir şey. Mahkemeye çıkarsanız şeyi düşebiliyor. Yani ceza. Ya ceza da az buz değil yani. 205 dolar cezası var. Hadi cezayı ödedin. Daha sonra ehliyetinize puan işliyor. 4 puan. Bu 4 puan da benim bir sonraki sigortamı, yani yaklaşık 3 sene benim sigortamın primini yükseltiyor. O da tahmini 1000-1500 dolar civarı oluyor 3 yılda. Hani 3 yıla bölünce aylık 40 dolar oluyor. Çok büyük bir şey değil ama ne gerek var? Yani suçsuz olduğumu düşünüyorsam bir savaşayım diye düşünüyorum. Bakalım, onunla alakalı belki video çekebilirim.
Jericho Turnpike üzerinde benim iş yerine doğru gidiyorum. Arkadaşlar. İnşallah her şey istediğiniz gibi olur. Lütfen videolarımı izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. İzlemediyseniz izleyin. Ulan arkadaş, burada hep kamyon mu denk gelir ya? İzlemediyseniz videoları izlemenizi isterim. Rica ederim sizden arkadaşlar. Kanala abone olun. Kanalıma beğenin, paylaşın. Yani bakıyorum videolarımı genelde abone olmayan arkadaşlarımız izliyor. Arkadaşlar, bu lafım size. Lütfen abone olun ya da beğenin. Yani size bir eksisi yok. Herhangi bir şey vermiyorsunuz cebinizden. Abone olun, beğenin ve bana yardımcı olun ki ben de daha fazla videolar çekeyim buradan. İçerikler üreteyim sizler için. Bu sözlerim size arkadaşlar. Kanalıma abone olmayıp da izleyenler için. Lütfen abone olun ve beğenin. Katılma tuşuna basın demiyorum. Bak, abone olun, beğenin, kanalı büyütelim. Yani 3300 civarı abonem var şu an. Şunu bir 10.000'e falan çıkartırsak hem ben de daha fazla video çekmeye yöneleceğim. Daha fazla zaman ayıracağım video çekmeye. Siz de daha fazla içerik göreceksiniz burada. Değişik insanlardan içerikler göreceksiniz. Durum bu arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar. Have a good one.